Olun. Ee, hemen sıcaklardan bir de bir sağlık bilgisi vereyim size. Ee, yine bir virüs türedi. Bu kez Meksika'da. Meksika Sağlık Bakanlığı Dünya Sağlık Örgütü'nü bilgilendirdi. H beş N iki. Bu virüsün ismi H beş N iki ve dedi maalesef bu virüs ölümcül bir virüs. Çünkü bir kişi hayatını kaybetti. Ee, kuş gribi gibi bir şey herhalde bu anladığım kadarıyla ve Dünya Sağlık Örgütü de bunu tüm ülkelere duyurdu, dünyaya duyurdu. Evet dedi, H beş N iki diye bir virüs var ve ölümcül virüs. Tabii bu virüsü kış ayları geldiğinde daha net e, hissedebiliriz. Ama şu, şu anda kış aylarına tabii daha çok var. E, şimdiden devletlerin de ülkelerin de bunun önlemini alması gerekiyor. Aşılar, maşılar vesaire. Biz en azından duyurusunu yapalım. Dünyanın başı yine dertte, yani virüslerle dertte. Ya şu koronadan sonra gerçekten, yani onun öncesinde de tabii kuş gribi vesaire gibi şeyler vardı. Korona, şimdi bu, yani nereye gidiyoruz ya? Bir taraftan virüs, bir taraftan işte kitlesel ölümler virüsle birlikte, diğer taraftan yapay zeka. Yani dünya bir yerlere gidiyor. İyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor anlamak çok da mümkün değil. Ve bunu zaman içerisinde hepimiz anlayıp göreceğiz. Yani bir yirmi sene sonra hayatta olursak, bugün bu arada olanlar, ben, siz, işte Gülay, Emrah, kimlerse artık. O da demiş ki bana hiçbir zaman umut vermedi demiş ee, şey, bir hanımefendi. İşte yirmi sene sonra sözleşelim, burada olalım arkadaşlar. Hayatta olmaya çalışalım. Ve e, yirmi sene sonra dönüp baktığımızda ya diyelim iki binli yıllarda, iki bin yirmi dörtte böyle böyle bir cümle kurmuştuk. Dünya nereye gidiyor diye. O soruyu sorayım peki. Dünya nereye gidiyor? İyiye mi gidiyoruz, kötüye mi gidiyoruz? Hepimiz için. Hayatta olanlar için ve hayata gelecekler için. Yani hayatta olan şu anda yetmiş yaşında, seksen yaşında, elli yaşında, kırk yaşında, yirmi yaşında, on yaşında insanlar da vardır. Hayata gelecek olanlar da var. Dünya nereye gidiyor? İyi mi kötü mü? Sizin açınızdan baktığınızda, sizin pencerenizden nasıl? Ee, iyi günler gelmeden önce kötü günleri görmemiz lazım demiş Nisa. Doğru bir söz. Ben nasıl görüyorum? Beni korkutuyor. Yani teknolojinin bu kadar çok gelişmesi, yapay zeka, bu virüslerin artması. İnsan her türlü kötülüğü yapabilir. Mayasında var ya o kötülük yapma kimilerinin. O yüzden ben geleceği çok aydınlık görmüyorum. Gelecek nesillerin hayatlarını da çok çok aydınlık görmüyorum. Umarım e, yanılan ben olurum. Erdoğan Yiğit demiş ki hiç iyiye gitmiyor bence demiş. Dünya çok kötüye gidiyor Fatih Bey, içim kararıyor, dayanamıyorum. Evet gerçekten yani hele ki o yapay zeka ve virüs tehdidi o kadar beni kurtarıyor, korkutuyor ki. Koronada bile şunu net olarak cevabını göremedik ya. Koronavirüsünü gerçekten e, sağlıksız bir koşulda yayıldı mı, kendisi mi yayıldı yoksa insan eliyle mi yayıldı? Bunun cevabını bile alamadık biz. Bilmiyoruz. Ama yani her şey olabilecek, her şeyin yaşanabileceği bir dünyada yaşıyoruz ve insan maalesef dünya dediğimiz bu gezegeni e, sonlandırıyor veya e, sonunu getiriyor. Virüs üretiliyor, insan azaltmak için başka bir şey değil demiş Hülya Gün. Olabilir tabii ki. İnsan eliyle demiş yapılıyor demiş Emirhan birçok şey için.